Mücadelesi başladı. Topun sahibi Yasin, şut geldi. Kalecinin müdahalesi ve top dışarı çıkıyor. Gidiyor. Sneijder. Sneijder önünü boşalttı. Sneijder vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon. Top dışarı gitti. Yasin dışarı attı. Ortaya döndü Sneijder. Yekta yerden bıraktı. Ceza alanı vuruş. Kaleciden sekti ve top dışarı çıkıyor. Atak devam ediyor. Ali Say. İki kişi karşısında Tarık geçti. Ali Say vurdu ve gol attı. Balçova Yaşam Spor 1-0 öne geçiyor. Tekrar görüntüde. Hızlı hata çok iyi çıktı konuk takım. Ali Say iki rakibinden topu kurtardı. Ardından gol vuruşunu yaptı. Eray'ın çabası yetersiz. Ve top Yekta, Buruma, Yasin ceza alanında. Yasin vuramadı. Savunmadan döndü. Maçın hakemi işaretini verdi. Sneijder vurdu. Kaleci o gün Wesley Sneijder. Ali Say topu kaybetti Ali. Sneijder. Sneijder verdi pasını. Yekta şut pozisyonu. Yekta top direkten döndü. İkinci pozisyon. Kafa vuruşu üstten dışarıya. Sneijder. Sol kanada. Yasin. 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 Yasin kaleye baktı. Yasin. Yasin gol attı.
Buldu.
İşte gol. Yasin vuruyor sağından. Top ağlara gidiyor. Durum 1-1.
Ersun Yanal dün Erkan Zengin'i oyundan aldı hemen sarı kartı var diye.
Yasin. Yasin ceza sahasına girdi. Yasin top kanatta. Yekta'nın pası. Hakan tekrar Yekta. Yekta döndü. Yekta yaptı ortayı. Ceza alanı Pandev. Hakemin düdüğü var. Maçın hakemi düdüğünü çaldı.
Elle aldı diye galiba.
Ağlara gider çekti. Şimdi Yekta aldı. Yekta ceza alanında. Yekta yerde kaldı. Maçın hakemi pozisyonu gördü. Devam ettiriyor. Yekta bir kez daha deniyor. Sneijder, onun harika pası. Pandev karşı karşıya vuruşunu yaptı. Savunma karşıladı topu. Alex Telles. Alex Telles top direkten döndü. Arıyor. Balçova Yaşam Spor karşısında. Yasin yerde. Maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor. İkinci yarı düdüğünü çaldı. Sneijder ortasını gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Top döndü. Buruma. Buruma! Kalecinin müdahalesi ardından top dışarı çıktı. Sol kanada oynadı. Şimdi pas. Yasin'e. Yasin ceza sahasında. Yasin. Yasin vurdu. Top vuruş hemen kullanıldı. Sneijder bıraktı. Tarık ortası. Ters bir vuruş ve top ağlarda gol. Galatasaray öne geçiyor.
Düşüyor Tarık'ı rakip.
Serbest vuruş hemen kullandı Galatasaray. Sneijder çok iyi gördü Tarık'ı.
Offside yok.
Tarık ortaya çevirmek istedi. Tarık.
Tarık yerde kaldı Tarık ve maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Kaleci Ogün kalesinde dikkatli. Melo geliyor. Melo vuruyor. Ogün'de kalıyor. Bıraktı ceza alanı, sol çapraz pas yerden Wesley Sneijder. Düşmesi var Galatasaray'da. Yasin sol çapraz vuruş. Sonrasında Bruma ve Teles. Sneijder kendini gösterdi. Verdi pasını. Sneijder döndü. Sneijder vurdu. Teles. Teles ortayı yaptı. Goran Pandev. Kupanın golcüsü sahneye çıkıyor yine. Kiralık oynadıktan sonra da 2004'te Inter'den 8 milyon euroya Lazio aldırdı Goran Pandev. Apoletleri çok fazla.